Döviz kurları üzerinden felaket tellallığı yapan ekonomistler derken İbrahim Kahveci ile beni gösterdiler. Aslında o görüntüdeki kıyafetlerin aynısını giyecektik ama müsait olamadık. Öyle misiniz?
Evet, bir şu tespiti yapalım. Ben bir felaket tellalıyım. Çünkü bir felaket yaşanıyor ve felaket tellalıyım. Bu felaketi söylüyorum. Ama daha önemlisi şu, ben felaket yaşanmadan önce bakın bu gidişle bunları yaparsanız böyle böyle felaket yaşarız. Felaket dediğimiz iş, efendim kur 8.50'ye çıktı veya 15'e çıktı veya kur 5 liraya düştüğüyle felaket önlenmiyor. Bugün şunu ilan edelim. Bu haberi yapan arkadaşlar galiba gerçekten biraz ekonomiden anlayan arkadaşlara bu haberi yaptırsalar çok daha iyi olurdu. Bugün %15 enflasyon karşısında %30 faiz verin. Yani Türkiye desin ki ben bütün kaynaklarımı faizcilere aktaracağım. %30 faiz demek bu anlama gelir. %15 enflasyon karşısında %30 faiz versin Merkez Bankası. Faizleri iki katına çıkarsın. %34 işte 17'den 34 olur. Kur 7 lirayı bırak 6 liranın da altına düşer. Ama ne yaparsın? Ülkede bütün kaynakları alırsın, o faiz piyasasındaki faizcilere aktarmış olursun.
Evet.
Bugün biz dövizde yapmış olduğumuz yanlışlardan dolayı dövizde ödediğimiz faturayı faiz üzerine aktardık. Faizle ödemeye devam edeceğiz. Niye? Dövizde bütün rezervleri tükettik, bütün kaynaklar tükendi. Yüksek faiz vererek yabancı yatırımcıları veya yerli yatırımcıların da döviz tasarrufundan TL'ye geçmesini cezbedici bir faiz çıkmazına girdik. Hatırladığım şu var, hafızam biraz zayıftır da o yüzden söylüyorum. 2019 sonlarında ikinci yarısında Murat Çetinkaya, yani birinci Murat bir gece yarısı aniden görevden alınıp laf dinlemiyordu diye. İkinci Murat göreve getirilip hızlı faiz indirimleri yaparken %14'lerden %15'lerden aşağıya ya yapmayın, etmeyin, bu kadar hızlı faizi düşürmeyin. Daha fazla sert faiz düşürürseniz bir süre sonra daha yüksek faize Türkiye'yi mahkum edersiniz ve daha yüksek kur seviyesine. Şimdi bu faiz düşüşü döneminde hem faiz düşer hem de döviz düşer. Çünkü bu vurgun piyasasıdır. Buna aldanmayın.
Faizleri bu kadar sert düşürmek için zeminin iyi oturması lazım. Biraz temkinli olun, bu kadar hızlı gitmeyin, faizle beraber kur da düşüyor diye havalara uçmayın, daha sonra daha büyük fatura ödemek zorunda kalırız diye defalarca uyardığımı hatırlıyorum. Ama bunların hükmü yok, bunların şeyi yok gerçekten.
Evet.
Mesele ülke yönetiminde faiz seviyesi ve kur seviyesiyle ölçülmez. Mesele insanla ölçülür. İnsan, insan, insan. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz burada şunu söylüyoruz. İnsanı yaşat ki bütün ümüğünden paraları söküp alalım. Devletimizi onların parasıyla yaşatalım. Yani asıl amaç devlet insanın hizmetinde değil, insanı devletin bir varlığı açısından bir numune haline getirdik. Şimdi insanın yaşaması için iktisadi olarak söylüyorum, önce işinin olması lazım. Ya sen 10 milyon işsize yol açmışsın bu ülkede. %30 işsizliğe yol açmışsın. Arjantin'e gittik, Venezuela'ya doğru yol alıyoruz. Şimdi burada kur 3 kuruş düşmüş, 5 kuruş düşmüş, yüksek faiz vererek kuru düşürmüşsün. Bununla övünmek değil, utanmalısın. Utanılacak bir işi övünç yapıyorsun. Ben bu arkadaşlara şey söyleyeyim, şifresini söyleyeyim. Eğer kur üzerinden daha fazla övünmek, kur düştü diye sevinmek istiyorsanız faizi %25'e 30'a çıkarttırın, daha da düşsün.
Daha da düştün.
Mesele yok. Yani şu kadarcık iktisadi bilgi, şu kadarcık iktisadi bilgi bu haberlerin başka mesela bir arkadaş da şey yazmış, tantanacı ekonomistler yazmış. Bakın seyircilerimize şunu aktarayım. O arkadaş da bir hafta önce işte Birleşmiş Milletler ekonomi şeyine, Türkiye'nin daimi şeyine atandı. Ya arkadaşlar, önemli bir insan, önemli bir kesim yani, bir koltuğa veya bir makama gelebilmek için kendilerinin de inanmadığını, birebir de bunların yalan olduğunu, doğru olmadığını kendilerinin de söylediği işleri kamuoyunda yapıyorlar. İş bulmak için yapıyorlar. Ha başka bir şey daha söyleyeceğim. Seyircilerimiz, vatandaşlarımız, herkes birbirine haber verebilir bu konuda. İş fırsatı, iş kapısı söyleyeceğim. Bakın, kendiniz işsiz kalmış olabilirsiniz. Evladınız işsiz kalmış olabilir veya torununuz işsiz kalmış olabilir. İş bulmak istiyor musunuz? Size fırsatını söyleyeceğim. İşi nerede bulursunuz?
İşkura falan filan giderek iş bulamazsınız. Gidin Sayın Cumhurbaşkanı'nın programlarına, etrafta söyleyin, durumunuzu söyleyin, sesle dile getirin. İşsizim deyin veya evladım işsiz deyin veya torunum işsiz deyin. Oradan iş isteyin, hemen iş bulursunuz.
Valilikte mesela bir iş ayarlanabilir.
Hemen iş bulursunuz. Bak %100 garantili iş bulma şifresini söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın programlarına gidin, etrafına gidin, meydanlara gidin, iş isteyin. Hemen bulunuyor.
Şimdi
Hemen iş bulunuyor. Yani bunun %100 garantisi var. Hemen iş bulunuyor. Bak bu çok önemli bir konu.
evet.
Yani bu ülkede milyonlarca işsiz var. İşte iş aramak için okuyorlar, ediyorlar falan filan. Bunlara gerek yok. Bugün Türkiye'de iş bulmak için Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafına gidin, yola dizilin, şeye gidin, mitingine gidin, açım deyin veya işsizim deyin.
Açım deyin.
Evladım işsiz, ben işsizim deyin. Hemen bütün devlet organları bunu sesli dile getirdiğiniz zaman sizin hizmetinize giriyor ve size hemen iş buluyor. %100 garantili iş kapısını söyledim. Bak bu şeyde kimse kimseye yapmaz yani.
Hazine garantili iş kapısı.
Hazine, yani devlet başkanı, başkan garantili iş fırsatı söylüyorum. İş nasıl bulunur şeyini söylüyorum.
Bu arada
Şifreyi verdim. Yani herkes gidip işsizlikle ilgili sıkıntı çekiyorsa kimse ya işte şunu şöyle mi yapsam, işte Zeytinburnu'nda aileler evlatlarını bıraktılar bir şey.
evet.
Ya hiç bu yollara gitmeyin. Gidin Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu yerlere iş isteyin. Hemen iş bulunuyor.
Yeşil alanların miktarı 54.3'ten 58.5'e çıkmış.
Ya bir belediye değişti.
<laughs> Bir yılda, iki yılda.
Bir yılda yeşil alan memnuniyeti 4,5 puan, 4 puan arttı.
Evet. İnşaat karşımıza çıktı yine.
Toplam memnuniyet, evet, toplam memnuniyet belediyelerden toplam.
2 puana.
Bak bunu şöyle değerlendirmek lazım. Toplam memnuniyet 64'ten 66'ya çıkıyor ama biraz önce verdiğimiz genel memnuniyetsizlik, mutsuzluk halinde yükseliyor. Yani bunu şöyle söyleyelim.
Bir sonraki seçimi bekleyin.
Ankara insanları mutsuzluk ve karamsarlığa mahkum ettin. Bak yerel yönetimler değişti, insanlara nefes aldırdı Ankara. Ankara bak, merkezi yönetim. Bak bu tablolar sana bir şey söylüyor. Yerel yönetimlerin elinden otoparkları alıyorsun, imarı alıyorsun, her şeyi alıyorsun. Her şeyi merkezileştiriyorsun Ankara. Bak ama insanlara nefes aldıran belediyeler oldu. İstanbul Belediyesi değişti, Ankara Belediyesi değişti, Adana Belediyesi değişti, Antalya Belediyesi değişti. Bak belediyeler değişince Bu kadar karamsar yılda belediyelerden memnuniyet 64'ten 66'ya çıktı Ankara.
Arttı. Evet. Yeşil alan inşaat demişken müteahhitlerimiz birbirine girdi. Yeni projelerde hangi hazine garantisi benim olacak derken bir yandan da ilk haberi gördüğümüzde ne güzel devletimize katkı yapıyorlar, hazine garantisinden vazgeçiyorlar demiştik ki biz de kirayı ödemeyelim. Sonra ben yine hüsnü zanla yaklaştım. Dedim ki demek ki kira hani hazine 3.
Ama orada 3. Havalimanı ile şunu söylüyor. 3.
Havalimanı ile ilgili oradaki.
Havalimanı'nda iki taraflı ödeme var. Devlet müşteri garantisi ödüyor, işletmeci de kira ödüyor.
Onlar da kira ödüyor. Evet.
Ya köprülerde bir dakika, köprülerde devlet hiçbir şey, müteahhitin ödediği bir şey yok.
Hangisi fazla?
Hep devlet ödüyor. Yine havalimanında bugün Karar Gazetesi'nin manşetinde bunu yazdık. En doğru haberi, tek doğru işi de biz verdik zaten orada. Yani burada İGA şey dedi, ben sana dedi kira ödemeyeyim, sen de bana müşteri garantisini ödeme dedi. Karşılıklı ödememezlik.
Hangisi daha fazlaydı bu sene acaba?
Karşılıklı feragat. Onu bilmiyoruz. Rakamları tam bilmiyoruz.